Bismillahirrahmanirrahim. Sahih-i Buhari'de geçen bir hadis-i şerife göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahşer gününün dehşetini bizlere şu şekilde anlatıyor. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا سَيُكَلِّمُهُ رَبُّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهُ تَرْجُمَانٍ. Hepiniz Allah ile bizatihi muhatap olacaksınız. Aranızda hiçbir tercüman olmayacak. Feyanduru eymene minhu fela yara illa ma kaddeme. O Allah Teala ile muhatap olduğunuzda sağ tarafınıza bakacaksınız. Ancak dünyadayken göndermiş olduğunuz amellerinizden başkasını göremeyeceksiniz. Feyanduru eş'eme minhu fela yara illa ma kaddem. Sol tarafınıza bakacaksınız ve aynı şekilde dünyadayken yapmış olduğunuz, ahirete göndermiş olduğunuz amellerinizden başkasını göremeyeceksiniz. Ön tarafınıza bakacaksınız ve ön tarafınıza ateşin size doğru geldiğini göreceksiniz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sonunda çok kolay ve o cehennemden kurtulabilecek bir ameli bizlere söylüyor. Fettakun nar velev bi şıkkı temratin. Yarım bir hurma dahi olsa o yarım hurmayı sadaka vererek cehennemden kendinizi, yüzünüzü koruyun diyor. Hatta bunu da bulamıyorsanız fe illem yecid fe bi kelimetin tayyibe. O hurmayı da bulamıyorsanız güzel söz söyleyerek, insanların hatırını alarak cehennemden kendinizi korumaya çalışın diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.